Selam millet, ben Ataberk. Bugün sizlere PC Crafting Table modunu tanıtacağım. Evet, yanlış duymadınız. PC Crafting Table mod, yani bilgisayardaki Crafting Table'ın Pocket Edition'a uyarlanmış hali. Hemen modun kurulumuna geçelim. Bu işlem için zip açabilen herhangi bir dosya tarayıcısı kullanabilirsiniz. Fakat benim tavsiyem S dosya yöneticisidir her zamanki gibi. Ben indirdiğim dosyayı SD kartıma attım. Siz de dosyayı indirin, SD kartı atın. Burada zipimiz burada. Bu arada ismimi sağ tarafa yazdım. Fakat modun yapımcısı Beyond Brian diye birisi. Modumuzu basılı tutuyoruz. Sonra sağ üst taraftan 3 noktaya basıp buraya çıkart diyoruz. Sonra tamam diyoruz. Ve modumuz başarıyla çıkartılıyor. Hemen buradan modumuza içine, yani klasöre giriyoruz. Mod script bir klasörü var. Bunun içinde modun tüm tekstürleri var. Yani tüm şeyleri var, nasıl diyeyim. Tüm resimleri var. Bu modun çalışması için, görselinin aktif olması için gereken klasör. Hemen şöyle bunu tutuyoruz. Kes diyoruz. Sonra Games, Mojang. Nerede o Games? Neredesin? Hah, burada. Games.com.mojang içine yapıştırıyoruz. Direkt Games.com.mojang'ın içinde mod scripts bu şekilde bu klasörümüz bulunuyor. Yalnız içinde crafting klasörü de olması gerekiyor. Olmazsa çalışmıyor. Bu şekilde anlamışsınızdır umarım. Umarım sormazsınız yorumlarda, çünkü videoyu izliyorlar mı izlemiyorlar mı bilmiyorum ama bir kesim bu modu nasıl çalıştıracağım diye soruyor. Yani videoyu umarım izlemiyorlardır. Çünkü yani videoyu izlemeyip de anlamayacağınıza ihtimal vermiyorum. Tabi bir hatam varsa da kusuruma bakmayın. Hemen klasörü kurduk. Yani klasörün ayarını yaptık. Block Launcher'ımıza geri dönelim veya MCPE Master'ımıza. Ben Block Launcher kullanıyorum. Şimdi sıra scriptimizi aktifleştirmeye geldi. Hemen Block Launcher'ımıza girdim. Üst taraftaki İngiliz anahtarından klasik olarak script'e girdim. Sonra import dedim. Local storage'i seçtim. Sonra JS uzantılı script'imi buldum. Seçtim. Ve modumuz aktifleşti. Geri gidelim. Play diyerek yeni bir dünya mı oluşturayım? Yok ya. Önce ben bu dünyayı ayarlamıştım. Sonradan hatırladım. Biraz kastırıyor dünyanızı. Şu an FPS'in düşük olduğunu hissediyorum. 15-10 falan şu an FPS. Baya kötü yani. Umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Şimdi ben yeteri kadar eşya aldım yanıma. Bu arada şunu da eklemek istiyorum. Sadece Pocket Edition oynayanlar genelde değil, sadece bilgisayar versiyonu oynamamış kişi crafting sistemini bilmez. Yani bilgisayardaki PC crafting sistemini bilmez. Bunun için açıklamaya bir link ekleyeceğim. Umarım unutmam. Hepsini unutuyorum. Vallahi sinir olurum ya. Yorumlara yazıyorsunuz. Şu link eklenmemiş falan, sonra hemen ekliyorum görünce.
Linki ekleyeceğim. Orada tüm ama tüm eşyaların crafting'i olacak. Oradan yardım alabilirsiniz. Onun dışında zaten PC oynayıp da ezberlemeyen de olabilir. Doğal bir şey zaten bu. Onlar da oradan yardım alabilir yani. Hemen tıklıyoruz crafting table'ımıza. Birkaç saniye sonra bildiğimiz bilgisayardakinin aynısı geliyor. Çok hoş. Vallahi benim hoşuma gitti. Ne yapalım? İlk olarak şöyle güzel bir çubuk yapalım. Tam ortasına, bloğun tam ortasına tıklıyoruz. Birkaç kez denemeden sonra başarabilirsiniz. Çünkü zor tıklanıyor. Bakın şöyle etrafına tıklayınca olmuyor. Tam ortasına tıklamanız gerekiyor. Bakın olmadı şimdi. Tamam, tıkladık. Item'ımız buraya geldi. Bu item'ımız buraya geldikten sonra istediğimiz yere yerleştirebiliriz. Örneğin koydum buraya fakat şurada sağ tarafta sayısı azalmıyor. Valla o kadar da olacak artık. Yani bilmiyorum çünkü mod bayağı ağır bir mod. Bug'ları tabii ki de olabilir çünkü adam yazarken kodları karıştırmış olabilir. Gördüğünüz gibi çubuk yaptık. Çubuğumuzu alalım şöyle. Hemen elimize geliyor. Tekrar bastık. Şimdi ne yapalım? Yalnız benim 64 tane şeyim vardı. Ha, 64 görülmüyor. Anladım anladım. Bakın azalmıyor dedim ama azalıyor normalde. Bakın şu şimdi 6 olacak. Olmadı. Neyse tamam, fail, daha fail yapmayalım. Şurada 64 tane cobblestone'umuz var fakat 6 görünüyor. Burada da 6 tane şeyimiz var. Wooden plank'imiz var. Pardon, 64 tane var ama 6 görünüyor. 62 tane varmış, alt taraftan gördüm. Az önce 2 tane kullandık ya. Şimdi bir tane kılıç yapalım kendimize. Şöyle koyduk. Ya burada yanlış yapmayın çünkü geri alamıyorsunuz. Kapatmanız gerekiyor. Bakın geri alamıyorum. Ben alamıyorum en azından. Umarım sadece bende böyledir. Ama sanmıyorum ya. Hemen şöyle kılıç için gereken eşyaları koyduk. Kılıcımızı aldık. Gördüğünüz gibi çok güzel bir mod. Vallahi benim hoşuma gitti. Ben bildiğimiz bunu şeyde kullanırım yani. Survival'da abartısız kullanırım. Çok çok zevkli, çok güzel bir mod. Ki bunu bence bu mantıkta şey yapabilir. Mojang'da, Mojang değil mi? Mojang'da şey yapabilir. Pocket Edition'a crafting sistemini getirebilir ki ben istiyorum yani. Çünkü şu envanterden soğudum, bıktım artık. Nerede? Şu envanterden bıktım arkadaş. İçimi karartıyor valla. Şöyle güzel bir envanter bence güzel olurdu. Geç açılıyor ama. Evet. Şimdi ne yapalım? Çift yapalım. Şöyle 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 sığım olmayacak ya. Bakın geri alamıyorum. Bakın 5 tane var normalde. Ya sınırsız olmuyor, merak etmeyin. Sağ tarafta azalmıyor diye sınırsız değil. Ne yapacağız şimdi? Bunları geri alamıyoruz. Kapatacağız. Geri tuşuyla da kapanmıyor. JavaScript ya biraz sıkıntılı olabiliyor. Mod P ile ilgili. Evet, şöyle çubuk yaptık.
Sonra crafting table'ımızı tekrar açtık. Gördüğünüz gibi biraz bug'lar oluyor. Bakın ekranda şöyle şuradakileri gördüğünüz gibi geç gidiyorlar. Fakat bence sıkıntı değil. Sizce de olacağını sanmıyorum. Şöyle bir çit yapalım. Adam hepsini tek tek tüm eşyaların resmini indirmiş. Çit nasıl yapılıyordu lan? Dur böyle şöyle miydi acaba? Çit olmadı valla. Ben yapamadım herhalde. Bir daha deneyeceğim. Bu bug'a soktum çünkü iki kez bastım. Dur kapatalım, bir daha açalım. Aynen iki kez bastım, şimdi düzeldi, bir tane var. Şöyle miydi acaba? Şuraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya, şuraya. Sonra ortaya şöyle, şöyle. Nasıldı ya? Allah Allah. Cidden taktım bunu ben. Kapan. Kapanmıyor. Basamıyorum. Bug'a soktum. Ha, geri geldim. Blok ne oldu? Ha, bug'a soktum oyunu, o yüzden kapattım. Şöyle yerleştireceğim abi, nasıl? Allah Allah, sinir oldum ha bak. Bildiğimiz fence miydi? Çit yani. Çit nasıl yapılıyordu? Dur yapacağım. Şimdi ortaya koyunca kapısı oluyordu en son. Belki güncelleme gelmiştir. Çünkü bilgisayar versiyonundan esinlenmiştir muhtemelen ki en son güncelleme, en son ben oynadığım zaman şöyle yapılıyor diye hatırlıyorum. Dur, yeteri kadar eşyamız yok. Şöyle bir de biraz daha çabuk alalım. Ha, iki tane tıkladık. Yine bug'a sokacağız herhalde. Olamaz. Açılması da uzun sürüyor iki kez tıklayınca. Bir kez tıklayın, bekleyin. Şey yapın, sabredin. Şöyle bilgisayar versiyonunu uzun zamandır oynamıyorum. Oynadığım zaman da arada böyle serverlara giriyorum. Çünkü serverlar çok keyifli oluyor. Ben çok seviyorum serverlarda oynamayı. Ya şöyle oluyordu, bana ne ya? Allah Allah. Serverlarda oynamayı çok seviyorum. Çok keyifli oluyor. Aa, çık şuradan ya. Evet, siz siz olun, iki kez tıklamayın. Benim gibi oyundan çıkıp girmek gerekiyor o zaman. Dur, bir fikrim daha var. Umarım böyledir. Dur. Aa, tamam. Değil. Allah Allah. Şöyle miydi yoksa? Arkadaş. Ya anam babam çit. İki kez tıkladım. Olamaz. Umarım böyle değildir. Tamam, böyle değil zaten, bir zahmet değil. Vallahi bilmiyorum. Ne oldu lan? Ne oluyor? Şşş, kimsin oğlum sen? Gel lan buraya. Kasıyor da var ya, hayvan gibi kasıyor. Aa, kasma geçti. Güzel. Gebertirim oğlum seni. Köylü zombiye bak sen ya. Dur, ben şey yapamadım, internetten bakacağım.
Lan ölmüşüm. İnternetten bakacağım diye ölmüşüm. Dur ya. Mahvoldu, dur. Arkadaşlar benim dediğim gibi, çok içten arkadaşlar dedim ha. <laughs> Benim dediğim gibi, benim yapmaya çalıştığım gibiymiş önceden. Şimdi güncelleme gelmiş. Güncelleme geldiğini hatırlıyorum ben ya. Dur bir dakika dur. Ne yapacaktım ben? Ha, difficulty'yi değiştirecektim. Güncellemenin geldiğini hatırlıyorum. Öyle bir güncellemenin geldiğini, fakat ne bileyim şey yapamadım. Nerede crafting table? Oo, ben bayağı uzakta öldüm. Normal yapımını açıklamadaki şeyden bulabilirsiniz zaten. Sağ tarafları normal şey wood, iki tane sağ tarafa, iki tane sol tarafa. Ortaya da iki tane şey gerekiyormuş, çubuk gerekiyormuş. Amma dert ettim, videonun %20'si crafting table, %80'i fence yapımı, çit yapımı oldu valla. Ben bayağı şeyim ya, eski oyuncuyum, o yüzden o şeyi nasıl diyeyim, eski crafting table aklımda kalmış. Crafting table diyorum ya, fence aklımda kalmış. Evet arkadaşlar, modu umarım beğenmişsinizdir demeyeceğim çünkü beğenmişsinizdir. Kesinlikle beğenmişsinizdir. <laughs> Bugünlük bu kadardı. Kendinizden indirebilirsiniz diyecektim. Kendinize iyi bakın. Modu açıklamadan indirebilirsiniz. İyi günler.
Evini yaktım, kusura bakma bu arada. Güzel evmiş. Evet, yeteri kadar eşyan yok diyor. Niye öyle diyor? Herhalde bir an bug oldu. Çünkü yeteri kadar eşyam var. Fazlası var hatta kardeşim. Seni bile satın alırım ben bunlarla. Bir şey alamıyorum.